Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, 18 Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu yay olan tüm yay burçları bu düştü, hadi alalım bunu. Enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bugün uçuşuyorlar sevgili izleyicilerim. Hadi sen de açıldın, sen de buraya gel. <laughs> Ben almadan siz o kadar enerji gönderiyorsunuz ki galiba kendi kendine düşüyorlar. Evet, enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Mahkeme kartı kendini fırlatmıştı. Bir de bu kart. Evet, para ası mahkeme, bir de buradaki kart atmıştı. Kurnazlık kartı çıkmış. Kılıç yedilisi, para sekizlisi, denge kartı, değnek kralı, para prensi, kupa altılısı, kılıç prensi ve asılan adam. Evet sevgili izleyicilerim, size bu hafta kocaman bir fırsat gözüküyor, kocaman bir şans gözüküyor. Bir konuda sanki bir parasal konuda rahatlayacaksınız da bir derin nefes alacaksınız. Yeniden toparlayacaksınız kendinizi, yeniden doğacaksınız, yeniden bu fırsat belki ilişki fırsatı olabilir, para da olmayabilir. Yeniden bir ilişkiniz doğacak olabilir, evliliğiniz yeniden canlanacak olabilir, ilişkiniz yeniden canlanacak olabilir. Finansal durumunuz yeniden hareketlenecek, yeniden canlanacak olabilir. Yani bir fırsat geçecek. Belki de hastaydınız, yatıyordunuz, sağlığınız yerinde değildi. Artık ayağa kalkacaksınız, sağlığınız düzelecek gibi gözüküyor.
Ama hayatınızda sizi böyle alta çeken kurnaz insanlar sayesinde, yani daha doğrusu onların yüzünden olmuş gibi gözüküyor. Eğer bir mahkemeniz varsa sizi boşu boşuna oyalamış insanlar var. Siz haklıymışsınız ama size belki bir mahkeme, bir davaya verdilerse siz kazanacaksınız da onlar sizin vaktinizi çalmış gibi gözüküyor. Eğer ki mirasla ilgili bir durumunuz varsa sizler hakkında arkanızdan iş çevirmiş olabilirler, size bir şey söylüyor olabilirler, gizlemiş olabilirler, yalan söylüyor olabilirler. Siz sanki bu konuda bir konuda haberdar etmemiş olabilirler. Onun haberini öğrenecek olabilirsiniz. Bir güzel bir miras alıp biraz rahatlayacağınız, maddi durumunuzun rahatlayacağı da gözüküyor. Evet, iş konusunda, aşk konusunda şöyle her ne konusuysa, proje konusunda, evliliğiniz, ilişkiniz konusunda bu hafta böyle derin bir nefes alırken kendinizi bulacaksınız, rahatlayacağınız gözüküyor. Bir gizem de çözülecek. Ama bu gizemde sizin hayatınızda sinsi sinsi dolaşan, size kurnazlık yapan, ihanet eden, yalan söyleyen insanların farkındalığına varacaksınız, farkına varacaksınız. Bunları göreceksiniz, bileceksiniz. Yani geçmişten bu zamana kadar yanınızda olan birisi var gözüküyor. Aile olabilir, eşiniz, dostunuz. Yani o kadar yakınızda bir insanmış ki bu. Onun yalanını çıkaracaksınız ortaya sevgili izleyicilerim. Hep sizin arkanızdan yalan söylediğini öğreneceğiniz gözüküyor. Ve kendinizi bir dengeye alacağınız, kendinize bir çeki düzen vereceksiniz. Ve o kişilerle aranıza mesafe koyacağınız gözüküyor. Ama çok da düşüneceksiniz, yani kırmadan, dökmeden nasıl yapabilirim? Nasıl aramıza mesafe koyabilirim diye de bayağı da düşüneceğiniz gözüküyor. Biraz ince düşüneceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve evet, harekete geçme zamanı. Bu zamana kadar bazı konularda durağanlaşmış olabilirsiniz. Bir sakin sakin günler geçiriyor olabilirsiniz veya da bir şey yapma isteğiniz var. İçiniz kıpır kıpırdır da hareket edemiyorsunuzdur. Yani eyleme geçmek istiyorsunuz ama geçemiyorsunuz. Çünkü neden? Bir fırsat kolluyorsunuz. Eğer ilişki içinse karşınızdakinin bir adım gelmesini bekliyor olabilirsiniz. İş fırsatı ise iş fırsatından dolayı bir hani form doldurmuşsunuzdur. Bir beklenti içerisindesinizdir. Oradan gelecek bir haberi bekliyor olabilirsiniz. Oradan haber gelecek, belki de harekete geçeceğiniz gözüküyor. Uzun zamandır yaptığınız bir proje gerçekleştirecek olabilirsiniz. Ona artık harekete geçecek olabilirsiniz. Elinize bir para geçecek de o para sayesinde bu zamana kadar bir plan, proje, bir organizasyon, bir hareket etme eylem içerisindeyseniz her ne konusuysa gündeminiz, o harekete geçeceğiniz gözüküyor. Biraz da öfkelisiniz aslında geçmişteki insanların, yani Geçmişte demeyeyim de yani hep bu zamana kadar yanınızda olan insanlara biraz öfkelisiniz. Bir şeyleri neden fark edemedim? Bir şeyleri neden bilemedim? Benim hep yoluma böyle taş koymuşlar, önümü kesmişler, ben fark edememişim. Her şeyi gizlemişler benden dediğiniz bir durumu da öğreniyorsunuz. Ve onların yüzünden bir türlü harekete geçemediğinizi öğreniyorsunuz ya. Bu sizin biraz moralinizi bozuyor sevgili izleyicilerim. O yüzden biraz öfkeleniyorsunuz. Ama artık durup düşüneceğiniz, hayatınızı bir dengeye alacağınız, kendinize bir çeki düzen vereceğiniz bir haftaya girmiş gözüküyorsunuz. Merak. Evet, bir şeyi merak ediyorsunuz. Keşif. Merak ettiğiniz bir konuyu öğreniyorsunuz sevgili izleyicilerim. Sizin için öğrenmesi gereken çok zor bir durumu, hani ben bu şeyi öğrenemem, asla öğrenemem, biliyorum ne yaparsam yapayım, bu şey bana çok uzak. Hani bir eğitim almaksa bu eğitimi alamam, benim için çok zor. Ya maddi durumdan dolayı çok zor ya da öğrenemem dediğiniz bir durum vardır. Bunu araştırıp sanki ne kadar zorluk olursa olsun sizin için merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şeyi öğreniyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ya da kendinizin farkına varıyorsunuz. Ya kendinizin ya da bir şeyin farkına varıyorsunuz ya da bir sırrı öğreniyorsunuz. Kendinizle ilgili bir sırrı da öğrenebilirsiniz. Hani ben ne kadar çabuk öğrenebiliyormuşum veya ben kendimdeki bu yeteneği nasıl fark edememişim dediğiniz bir hafta kendiniz yeniden doğuyorsunuz. Ben bu şekildeymişim meğer ben böyle bir insanmışım da ben fark edememişim dediğiniz bir konunuz var sevgili izleyicilerim. Evet, bakalım. Gurur, kontrol, gel seni de alalım. Ödün. Evet, bir gurur yapmış olabilirsiniz bazı konulara. Bu gururunuz da yani her şeyin kendi kontrolünüzün altında olmasını istiyor olabilirsiniz. Benim kurallarımdan çıkılmamasını istiyorum dediğiniz bir durum olabilir. Veya benim sınırlarımı aşmasını istemiyorum dediğiniz bir çizgileriniz olabilir. Bu yüzden bazı şeylerden ödün vermiyorsunuz gözüküyor. Bu yüzden öfkelisiniz sevgili izleyicilerim. Hayatınızı kontrollü yaşamayı istiyorsunuz. Her şey, bütün kontrol benim elimde olsun dediğiniz bir durum var. Ama kartlarımız biraz ödün ver, biraz sakin ol, biraz düşün, biraz yumuşak ol, biraz dengeye al kendini demiş.
Hayatta bazı şeyler ödün de verilebilir. Tabii ki ödün verilecek şeylerde her şeyden de ödün verilemez ama yani kendini çok fazla sıkma, germe diye ikaz etmiş kartlarımız. Çok fazla kontrol ediyorsun, çok fazla gurur yapıyorsun. Biraz sakinleş, biraz kendini dengeye al demiş. Zaten denge kartı da çıkmıştı. Denge kartı da sizin burcunuzu temsil ediyor biliyorsunuz. Demek ki sizlere özel olarak mesaj vermek istemiş ki biraz dengede ol, biraz sakin ol demiş. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım ne söyleyecek size. Savaş arabası. İş konusunda bir yolculuğunuz olabilir. Ateş altılısı ve toprak kraliçesi. Evet sevgili yay burçları, bir yola çıkıyor olabilirsiniz. Önemli bir başarı elde edecek olabilirsiniz. Çıktığınız yolda başarıyla devam edeceksiniz. Başarıyla ilerleyeceğiniz gözüküyor ama öz disiplinini ve irade gücünü iyi kullan diyor. Gurur yapma kendinde bir şey. Hani toplumda tanınmak istiyorsan, bir şey yapmak istiyorsan özgün ol. Başkalarıyla hani kıyaslama kendinde. Gurur yapma bazı şeyleri. Yani kendini hazır hissediyorsan yoluna başarıyla devam edeceksin. Ve bu başarı için merak ettiğin bir şey varsa yeniden doğdurmaya çalış kendini. Kendinde eksik hissettiğin başka şeyler varsa onları tamamlayarak çıktığın zaman güzel bir başarı elde edeceğini gösteriyor. Evet, ateş altılısı zafer, iyi haber, yolda toplum tarafından tanınma ya da ödüller. Bakın, toplum tarafından tanınma, toplum tarafından tanınma ya da ödüller. Evet, toplum tarafından tanınacağınız bir durum yaşayacaksınız. Belki sosyal medya ile ilgili bir işiniz var. Sizi toplum daha fazla tanıyacağı gözüküyor. Yeniden artık yeniden bir büyüme, yeniden bir doğuma, yeniden sanki yeniden bir sayfa açıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Kendinize de bu seferki sayfanızda adil olacağınız, kontrollü olacağınız, artık kendinizce özgün olacağınız, kendi kendinizin ne istediğini, ne yapmak istediğinize karar verip de bu şekilde zafer kazanacağınızı, bu şekilde başarı elde edeceğinizi ve artık toplum tarafından tanınıp ödüllerinizi de alacağınız gözüküyor. Toprak Kraliçesi ile etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşımı takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Evet, bu sıralar gergin, öfkeli olabilirsiniz. Çok fazla hayatınızda ödün veriyor olabilirsiniz. Ve bir şeyler saklıyor olabilirsiniz, bir şeyler gizliyor olabilirsiniz. Etrafınızdakilere zaman ayır diyor. Belki ailenize, etrafınızdaki insanlara zaman ayıramıyorsunuz. Çünkü işiniz için o kadar çok odaklanmışsınız ki Biraz daha duyarlı yaklaşın diyor. Bir şeylere karşı, işine karşı biraz daha duyarlı ol. Zorluklarla biraz daha kibarla mücadele et. Biraz daha kibar ol, biraz daha anlayışlı ol demiş. İş konusunda şu öfkeni yen, şu düşüncelerini, zihninde karmaşıkları bir dengeye al. Gizlediğin her ne varsa biraz daha böyle sağlam ol, dağ gibi sağlam ol, kendin ol, sağlam ol demiş sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki kartlarımız bu şekilde ikaz etti. Umarım almanız gereken mesajları almışsınızdır. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır ve sizlerin hikayeleridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Evet sevgili izleyicilerim, bu haftaki yorumum böyleydi. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yay burçları.